Ah, kolay gelsin Kamil.
Hoş geldin.
Hı, pideler nerede?
Bakayım. Aa, çekmecede yoklar. Dur bir de buzdolabına bakayım.
Haha, çok komik.
Arkadaş, sanki bilmiyorsun. Pideler soğuksa ekmek kasasında, sıcaksa örtünün altında olur.
Oraya baktım. Yok işte.
Hayri, sen beni mi sınıyorsun? Pide kalmadı. E bitti, yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Taze olmasa da olurdu. İftara halamlara gideceğiz. Sahura lazım.
E tamam işte, gelince alırsın.
Ah, ah, ay, Kamil, bunlar ne?
Pide.
Lahmacun olmasın.
Bakkalda lahmacun mu olur?
Kamilciğim, ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Pide.
O zaman niye pide yok diyorsun?
E onlar satılmıyor.
Neden?
Param var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın.
Pideyi çakıl taşıyla mı satıyorsun?
Hayır, parayla satıyoruz.
Arkadaş, pide alacak müşteri var. Para var. Pide var. O zaman neden alışveriş yapamıyoruz?
Çünkü pide yok.